Buradan böyle bağırsak da komik olur ha.
Çocuklar, siz yatmadınız mı ya?
Yatacağız baba şimdi.
O televizyon, şu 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 televizyon niye açık hala?
E, kapatacağız şimdi.
Ya program bitmiş, televizyon hala açık. İcat çıkarmayın ya. Televizyon motorunu ısıtmaya mı çalışıyorsun? Araba motoru mu bu ya?
Ya baba bu renkli televizyon siyah beyazlar gibi böyle ısınmaz ki motoru filan.
Aa, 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 bir de karşılık veriyor ya. Karşılık veriyor ya. Şuraya bak. Ya ben bu yaşta size, kazık kadar adamlara her gün müsrif olmayın diye bağırmak zorunda mıyım ya? Ha?
Ya tamam enişte bağırma işte ya. Bence bağırma yani.
Bağırtma ya. Aa, aa. Çok basit. Bağırtmayacaksın, ben de bağırmayacağım. En basiti bu ya. Şuraya bak, yeni yılla birlikte zamlar da peş peşe gelmeye başladı. Oh beyefendiler rahat. Ye, iç. Ondan sonra sabahlara kadar ışıkları, televizyonu açık bırak. Oh, nasıl olsa burada birisi var ödeyen. Gidin çalışın bari ya. Çalışın. Çalışma, vazgeçin, vazgeçin. Sakın ha, sakın ha, sakın ha. Sizi bu tembel halinizde kim işe alır ya? Şuraya bak. Çıkın, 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 çıkın. Hemen, hemen çıkın, çıkın gidin buradan. Çabuk ya. Nazlı.
Babacığım.
Kızım sen yatmadın mı daha ya?
Babacığım uykum kaçtı da benim.
Yavrum, derdi olanın uykusu kaçar. Bir derdi mi var?
Yok babacığım, derdim yok. Ya dersler çok yoğun da bu sene beni biraz öyle şey oldu, yor- yordu yani. Ee, Bir şey yok yoksa.
İyi anladım, tamam. Hadi Allah rahatlık versin kızım.
Sana da babacığım.
Fehmiciğim. Demin sesini mi duydum ben senin? Bağırıyor muydun sen?
Bağıracağım tabii ya. Ya Rukiye, ne biçim ev burası ya?
Ne oldu Fehmiciğim?
Daha ne olacak ya? Ya adamlar televizyonu altına yazıyorlar. Televizyonu kapatmayı unutmayın diye bizimkiler kapatmıyor. Adamlar ne yapsın? Adamlar çaresiz ya. Sabah akşam bizim evi düşünüyorlar. Altına bir de şey mi yazacaklar? Bu ev zavallı gariban bir emeklinin maaşıyla geçiniyor. Zıbarın yatın diyecek halleri yok ya.
Yok tabii Fehmiciğim, haklısın.
Bir de o senin yeğen var ya. Herif kara delik ya. Sömürdü evi ya. Kırmızı karınca sülalesinden ya çocuk. Devamlı yiyor.
Öyle işte.
Bir de Nazlı var. Bilmiyorum ama nesi var bu Nazlı'nın? Bir derdi var ama söylemiyor bana.
Genç kız halleri işte Fehmiciğim o. Öyle.
Rukiye,
Hı.
Biliyorsun da bana söylemiyorsun gibi bir his var içimde.
Fehmiciğim niye söylemeyeyim işte? Biliyorsam söylerim, olur mu öyle şey?
Olur, sen yaparsın. Sen yaparsın. Aa, sen bu konuda üstadsın ya. Aa, yapmaz olur musun? Bana bak. Bir herif falan mı takip ediyor kızı?
Yok yok canım, yok yok.
Rukiye, eğer bilip de bana söylemiyorsan, yarın öbür gün kızın başına da bir şey gelirse, bunu senden bilirim ona göre.
Allah korusun, ne gelecekmiş Fehmiciğim?
Ben bilmem artık ne geleceğini. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben ortaya attım, sen oradan al istediğin kadar. Ya da git öğren kızın derdi neymiş, ne değilmiş öğren ya.
Tamam.
Boş durma.
Tamam.
Oh, hadi sana iyi geceler.